Airfryer'da yulaflı unsuz tuzlu kurabiye. iki su bardağı yulaf, iki yemek kaşığı yoğurt, beş altı dal doğranmış dereotu, bir kibrit kutusu boyunda beyaz peynir, bir paket kabartma tozu, yarım çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı çörek otu, bir tatlı kaşığı pul biber, iki yemek kaşığı sıvı yağ. Önce iki bardak yulafı rondoda çekiyoruz. Şimdi çektiğim yulafı yoğurma kabına ilave ediyorum. Hamur yapışmasın diye tezgaha yağlıyorum. Merdane ile biraz açıyoruz. Şimdi kalıpla şekil veriyorum. Yulaflı kurabiyelerimizi airfryer'in içine yerleştiriyoruz. Manuelde yüz seksen derecede on beş dakikada kontrollü olarak pişiriyorum. Kurabiyeler on beş dakikada alt üst çevirerek pişti. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.